Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Ateş, 1. Ordu Komutanı Orgeneral Hilmi Özkök'le birlikte ilk olarak İzmit Fuar Alanı'nda bulunan Lojistik Destek Koordinasyon Merkezi'nde incelemelerde bulundu. Orgeneral Atilla Ateş, burada gelen yardımların dağıtılmasıyla ilgili olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı çalışmalar hakkında 15. Kolordu ve Garnizon Komutanı Korgeneral Aydın Şen'den briefing aldı. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Ateş daha sonra Mehmetçik Çadır Kenti'ne geçti. Orgeneral Atilla Ateş'e burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özverili çalışmalarından ötürü çadır kentlilerin minnet borcunu ifade eden çiçek verildi. Orgeneral Ateş, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki çalışmalarına devam edeceğini, bunun görevleri olduğunu söyledi.
Milletin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri daima milletinin yanındadır ve onun hizmetindedir. Bu böyle büyük bir felakette de bunu yapmak bizim için en tabii görevimizdir. Bu görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii komutan olarak buralarda gelip vatandaşımızın biraz olsun acısını dindiğini görmek bizleri biraz teselli ediyor. Bu büyük acının biraz hafiflediğini görmek bizleri mutlu kılıyor. Bu bakımdan şartların ben eskiye nazaran, ilk günlere nazaran çok iyileştiğini görmekten gerçekten şimdi büyük bir Türk milletinin bir ferdi olarak kıvanç duydum. Türk milleti bu konuda dünyaya büyük bir örnek vermiştir. Bu milletimizin dayanışmasının en büyük tezahürüdür.